Denizli Haber TV'den merhaba. Ben Fatih An. 13 Mart 2015 bülteni ile karşınızdayız. Merkez Efendi Kaymakamı Şükrü Görücü'nün Denizli güçlü olsun istiyorsanız güçlü olana yardım etmek lazım diyerek 7 Haziran seçimlerinde AK Parti'ye oy istemesi ulusal medyada da gündem oldu. Başta Sözcü ve Oda TV olmak üzere birçok ulusal basın kuruluşu Denizlihaber.com'u kaynak göstererek haberi yayınladı. Devletin kaymakamı Görücü'nün iktidar partisine oy istemesine sosyal medyada da tepki yağdı. Denizli son yılların en sert kışını yaşadı. Kar yağışının yoğun olduğu kış mevsiminin geride kaldığı düşünülürken Çameli'ye Mart karı yağdı. Kalınkoz Mahallesi'ni beyaza bürüyen kar yağışı görenleri şaşırttı. Kar kalınlığı 5 santimetreyi buldu. Çameli'de gece hava sıcaklığı -1 dereceye kadar düştü. Cumhuriyet Halk Partisi Denizli Milletvekili aday adayı Kazım Arslan düzenlediği basın toplantısında siyaset, sosyal ve iş hayatında aktif olduğunu ancak iş ve sosyal aktivitelerdeki başarısını siyasette elde edemediğini belirterek ancak başarısız oldum diye pes etmedim. Çünkü ben CHP ile özdeşleştim dedi.
Sayısıyla 4. sıradan milletvekili olamadık. Şimdi böyle sıkıntılar yaşadık. Ama ben hiçbir zaman kaybettim artık bu yeter gibi hiç düşünmedim. Siyasette her dönemde fedakarlık yaparak, çalışmalar yaparak Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını, ilkelerini, düşünceleri her alanda söyleyerek, müdafasını yaparak çalışmalarımı çok aktif bir şekilde sürdürdüm. Özellikle şunu söylüyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi ile özleşmiş bir insan. Beni görenler iş dünyasında Cumhuriyet Halk Partisi'ni görmüş gibi oluyor artık.
Orta öğretimden yüksek öğretime geçiş sürecinde gerçekleştirilen YGS-LYS sınavlarının birinci bölümü olan yükseköğretime geçiş sınavı pazar günü yapılacak. Denizli'de 22.947 aday YGS'de ter dökecek. İl Milli Eğitim Müdürü Mahmut Oğuz öğrencilere sınav öncesi önerilerde bulunarak kendi kendinizi güdülemeye çalışın, olumlu düşünün, kontrolün sizde olduğunu anımsayın, başarabilirim diye tekrarlayın dedi.
Soma'nın Yırca Mahallesi'nde Kolin grubu tarafından yapımı planlanan termik santral için 7 Kasım 2014'te vatandaşların direnişine rağmen 6000 dolayında zeytin ağacı kesilmiş, ağaç katliamı Türkiye genelinde tepki çekmişti. Zeytin ağaçlarının kesilmesine en fazla tepki veren yerlerden birisi Buldan'da Belediye Başkanı Mustafa Gülbay'ın başlattığı kampanyaya büyük destek geldi. Vatandaşların bağışlarıyla alınan 6250 zeytin fidanı Buldan Belediyesi'ne teslim edildi. Zeytin fidanları Buldan'ın Çatak Mahallesi'ndeki belediyeye ait boş araziye dikilecek. Şimdi hava durumu. Hava sağanak yağışlı. Sıcaklık en düşük -1, en yüksek 15 derece olacak. Cumartesi günü de etkili olması beklenen yağışlı hava yerini pazar günü çok bulutlu bir havaya bırakacak. 5 günlük hava durumu detayları ve günün sıcak gelişmelerini Denizlihaber.com'dan takip edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.